Bu problemi çözer misiniz? Ali ile annesinin yaşları toplamı 18'dir. Ali 2 yaşında olduğuna göre Ali'nin annesi hangi törenin kurbanıdır?
Çok ufak yaşları. Biz o yaşta oyun oynuyorduk.
Reşit olmayan çocukların evlendirilmesi de bir şiddettir.
İnsan olarak bakarsak meseleye bence sorun çözülür.
Töre evliliklerine bütün benliğimle karşıyım.
Ataerkil sistemin zarar verdiğini düşünüyorum. Kadınlara, aynı zamanda erkeklere de.
Bu problemi çözer misiniz? Ahmet A noktasından B noktasına yarım saatte gidebiliyor. Aynı mesafeyi Burcu'nun da laf yemeden, tacize uğramadan rahat rahat gidebilmesi için ne gerekiyor?
Erkeklerin doğru ebeveynler tarafından yetiştirilmesi.
Toplumun çok derinden değişmesi lazım.
Erkeklerin bu konuda düşünmeleri lazım, kadınların değil.
Tek başıma yürürken akşamları korkar hale geldik. Bu çok üzücü ve can sıkıcı bir şey.
Bu problemi çözer misiniz? Emel bir işi 2 günde bitiriyor. Aynı işi Mehmet 4 günde yapıyor. Mehmet Emel'den daha fazla maaş aldığına göre Emel'in daha ne yapması gerekiyor?
Erkeklere verilen değer kadınlara verilmiyor.
Kadın ve erkek ikisi de eşit.
Olay bence burada cinsiyetçi kafalar.
Sadece empati yaparak erkekler bizlere rahatlık sağlayabilirler.
Kadınlar bizim kırmızı çizgimiz. En hassas noktamız. Bütün kadın problemlerinin farkındayız. Hepsini çözmek için tüm gücümüzle savaşıyoruz, savaşacağız.